Hocam bir hususu soracağım.
Buyurun inşallah.
Günümüzde virüsten ya da salgın hastalıklardan vefat edenlerin cenaze işlemleri nasıl olmalı? İzah ederseniz inşallah.
Virüsten, günümüzdeki Covid koronavirüsünden dolayı vefat edenler ve salgın hastalıklardan dolayı vefat edenlerin cenaze işlemleri bilindiği üzere cenaze ve cenaze işlemleri Müslümanlar üzerine farz-ı kifaye olan hükümlerdendir. Cenazenin durumuna göre, vefat eden kişinin durumuna göre, yani salgın hastalığın durumuna göre sağlıkçıların, yani doktorların verecekleri beyanatlara göre de uygulamalar değişkenlik arz edebilir. Eğer doktorlar efendim cenazenin yıkanmasına yönelik herhangi bir sıkıntı olabilir diyorlarsa uzaktan uzağa mesela su dökülerek yıkanılabilir. Velev ki bu bile tehlikeliyse bu dahi terk edilebilir. Yani burada tamamen sağlıkçıların o hastalıkla alakalı verecekleri bilgilerle orantılıdır. Uygulamalarda ona göre değişkenlik arz eder. Manada dinen yani herhangi bir kısıtlayıcı durum söz konusu değildir. Eğer efendim kefenlenmiş halde defnedileceği zaman sıkıntı olur, işte virüsler bulaşabilir, bu salgın işte başkasına geçebilir endişeleri varsa tabutta dahi ne yapılabilir? Defnedilebilir. Yani bunlar bizim fıkıh kaynaklarımızda zaten birçokları izahı yapılmış mevzulardır. Geçmişte de çünkü bu tarz vakalar oluyordu. Sadece günümüzde olmuyor salgından dolayı vefat edenler. Geçmişte de oluyordu. Yani bırakın salgın hastalığı, velev ki ceset şişmişse, dokunulduğu zaman dağılacak gibi korkular varsa bile yıkanması uzaktan uzağa yapılabilir. Sadece su dökmekle yetinilebilir. Efendim aşırı mesela yağmurlarda, fırtınalarda, bu tarz durumlarda mesela defn işlemlerinde ise tabutla mesela gömüldüğüyle alakalı gömülebileceğine yönelik geçmişte verilen fetvalar vardır. Yani burada işte salgın hastalıklarda tamamen doktorların, sağlık personellerinin verecekleri beyanata göre de Cenazeye yapılacak işte uygulamalar değişkenlik arz eder. Yani herhangi bir kısıtlama söz konusu değil. Ucu açık bir mevzu yani. Bunu da zaten imamlarımız, hocalarımız işin doğrusu bilirler. Eğer derlerse ki yıkanması tehlikelidir, yıkamak dahi dediğim gibi terk edilebilir. Velev ki işte efendim yıkanıldığını farz edelim. Veya işte efendim yıkanma durumu değil de teyemmüm aldırma şansı varsa teyemmüm de aldırılabilir. O şans yoksa bunların hepsi terk edilebilir. Mümkündür yani. Velev ki kefenlenmiş bir şekilde işte defin yapılacağı zaman bu bile zararlıdır diye beyanat veriyorlarsa efendim torbaların içerisinde özel veya tabutların içerisinde de salgın hani başkalarına bulaşmasın diye defnedilebilir. Bu manada herhangi bir sıkıntı yok. Bildiğim kadarıyla da zaten Din İşleri Yüksek Kurulu'nun bu hususta yeni yayınlanmış da bir fetvası olacaktı zannedersem. Oradan da kardeşlerimiz bakarlar zaten.